Merhaba sevgili dostlar, Fal Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Günaydın. İyi pazarlar diliyorum. Sağlığınız, sıhhatiniz, keyfiniz, huzurunuz, aşk ve paranız bol olsun arkadaşlar. Neler neler var bugünkü falımızda. Bakalım neler çıkacak. Dilekler tutulmuştur. Onlarla ilgili inşallah söyleyeceğim güzel şeylerle yolunuzda ışık olur diyelim. Bakalım neler var. Hemen şöyle açalım. Nazar var. Hemen söyleyeyim. Gözü görebiliyorsunuz zannedersem. Göz, nazar, özellikle iş konularında arkadaşlar biraz ters gitmesi bununla da alakalı diyebiliriz aslında. Tabii ki bu durumda hane içerisine yansıyor. Bugün ne kadar güzel bir <laughs> falımız varmış bizim böyle. Şimdi şöyle işten bahsedelim önce tabii ki. İş ve para konularından bahsedelim ya da çalışmıyorsanız bundan sonraki süreçte önünüze çıkabilecek iş imkanlarından da bahsetmiş olacağız. Şimdi öncelikle bugün için sanki önünüzde bir kişi var. Böyle saçından ya da kafasından tutmuşsunuz. Hani artık böyle sona geldim. Vereceksen ver, vermeyeceksen seni böyle parçalara ayıracağım ya da yolacağım der gibi böyle bir kızgın halde görünüyorsunuz. Bir kişiye çok fazla dolmuş, bir kişiden alacağınızla ya da beklenti içinde olduğunuz konularla alakalı artık sona geldiğiniz görünüyor. Burada bir didişme, tartışma, tersleşme, küs olma durumlarına kadar gidebilecek bir süreç aslında önünüzde görünüyor. Ne kadar bir süreç derseniz 2 hafta kadar arkadaşlar bu konularla alakalı didişeceğiniz bir kişi var önünüzde. Ve bunun önünüzde çıkması aslında falda sizin önünüzü açmadığı, istediğinizi yapmadığı ya da istediğinizi vermediği anlamına geliyor. Yani bu kişi her kim ise saçını başını yolacağım ya da böyle yüzünü gözünü dağıtacağım dediğiniz kişi, bu kişiyle biraz didişmeleriniz olacak ne yazık ki. Dediğim gibi 2 hafta. Tabii ki 2 hafta sonunda uzlaşma sağlanacak. Onu da bahsedeceğim ama bu biraz daha yakından bakıp bu kişide mesela S harfi olabilir. Bir de A harfi gibi duruyor. A harfi de var, evet. O isminde bu harfler olan bir kişi gibi duruyor ama artık siz hakikaten sona geldim. Bundan sonra ya herruh ya merruh diyen bir karakterde görünüyorsunuz. Şimdi bu kişiyi siz elinize alacaksınız, havaya kaldıracaksınız, kenara koyacaksınız bu 2 haftalık sürede. Aslında önünüzde duran engel için mücadele edip mücadelenin sonuçlarını alacaksınız. Şimdi aldığınız noktadan bahsetmek istiyorum.
Şimdi aldığınız yerde önünüzde bir yol açılıyor. Bu yeni bir başlangıç. Niyet ettiğiniz konularla alakalı olumlu bir gelişme. Çünkü şu koskoca falda iş konularıyla alakalı aslında en güzel yer burası gördüğünüz gibi. Şu bölüm yeni yol görselleri. Burada sizin tek başınıza vereceğiniz bir karar. Bu kişiyi çünkü atladığınız için bu kişiden alacağınız bir cevap. Parasal konularda alacağınız bir cevap. Her türlü 2 hafta sonra aslında siz bir konuda rahatlıyorsunuz. Bu para ya da tutmuş olduğunuz niyetle alakalı. Ama önünüzde sıkıntılar bitmiyor arkadaşlar ne yazık ki. Bugünkü falımızda dediğim gibi bu 2 haftanın sonunda da gene aynı şekilde ileriye dönük planlarınızla alakalı mücadele edeceğiniz kişiler ya da insanlar var. Aynı şey geldi değil mi? Evet, aynı <laughs> şey geldi. Şimdi bu insanlar da biraz şeyler. Ne evet diyen, ne hayır diyen, böyle orta yolun yolcusu insanlarla uğraşmak zorunda kalacaksınız ondan sonraki süreçte de. Şimdi bir paranız vardır, bir paranızı alırsınız, başka bir paranız vardır. O paranız için mücadele edersiniz ama karşıdan düzgün bir cevap alamazsınız, bulamazsınız, yakalayamazsınız gibi düşünün. Diyelim ki iş yerinde birisinden bir beklentiniz var, kariyer hayatınız ya da maaşınızla alakalı. Bu kişiden 2 hafta içerisinde bu kişiyi atlar, güzel cevaplar alırsınız. Fakat sonrası için de gene karşınızda uğraşacağınız insanlar olacak. Ve bu insanlar sizin böyle ne etliye ne sütlüye karışan insanlar olduğu için biraz sizin önünüzde engel olacaklar. Eğer çalışmıyorsanız 2 hafta sonra önünüzde güzel bir yol açılıyor. Bu yeni başlangıç, iş başlangıcı anlamına gelir. Ama çalıştığınız yerde bulunan kişilerle ya da patronlarınızla belki de hani böyle söyleyip de yapmayan, yaptığını hatırlamayan, böyle biraz dengesiz insanlarla uğraşmak zorunda kalacaksınız. Özellikle 2 haftadan sonraki 3. hafta, 4. haftalarda biraz dengesiz insanlarla bir müddet uğraşacağınız görünüyor. Nereden baksan ki bunların hepsine de birer el atmışsınız yalnız çok güçlü ayakta duruyorsunuz. Bir ok işareti var burada. Bu ok işaretiyle aslında siz bu yanınızda kararsız ya da kontrolsüz olan kişileri kontrol ederek bir akıntıya doğru devam edeceksiniz. Buradaki bu ok aslında sizin isteklerinizin o kişiler tarafından da kabul edilip onandığı ve ileri dendiği bir süreci gösteriyor. Burada 2 haftanın sonunda iyi şartlar, sonrasındaki bir ay boyunca kişilerle mücadele, bu mücadelede de önünüzde kararsız kalan kişileri de yanınıza alarak sürükleneceğiniz bir yol var. Aslında bu sürükleneceğiniz yolda da sanki bundan sonra, ondan sonrası için diyeyim, bu insanlarla omuz omuza bir mücadeleye giriyorsunuz.
Ve bu mücadele öyle kısa sürmüyor. Süren mücadelenin sonu gene hayırlı, fakat bu mücadelede çok kafanız karışacak. Hani az mı yapıyorum, çok mu yapıyorum, az mı veriyorum, çok mu veriyorum, az emek harcıyorum, çok emek harcıyorum gibi gibi biraz karışık düşüncelerde olacaksınız. Şimdi buraya kadar falımızda hep mücadele ettiğiniz görünüyor ama sözün özü çok güçlüsünüz. Yapmak istediğiniz konu neyse kafaya taktığınızda başaracak bir karakter olarak da görünüyorsunuz aynı şekilde. Bu kadar karanlığın içinden, bu kadar önünüzde dik durmaya çalışan kişilerin arasından sıyrılıp bir yere geleceksiniz demek oluyor bugünkü falımızda. Ve burada verilen mücadelenin sonuçları da aslında elinize düşen keseler olarak görünüyor. Yani bu keselerin içinde ya altın var <laughs> ya para var yani sonuç olarak. Aslında istediğinizi almak için ciddi bir mücadele, sabırlı olmanız gerekiyor sözünüzü. Ciddi bir sabır ki dediğim gibi bence bu mizaç da sizde var. Çünkü ciddi mücadele görselleri var. Şimdi bu mücadeleniz, son mücadeleniz 4-5 ay sürer arkadaşlar. 4-5 ayın sonunda yalnız bir kişiyle el sıkışacaksınız. Hiç ummadığınız bir kişi, yüksek mevki görselleri var. Burada sizden daha üst kademede, kademe atlama ihtimalini de bu ortaya çıkartır. Ya da bir ortaklık yapacaksınız. Bu sizin çok hayrınız olacak. Siz zaten bu yöne adım adım ilerleyeceksiniz ama bu karşınızdaki kişi de bayağı böyle yapılı mı diyelim, karakterli mi, paralı mı, hani böyle yerini dolduran bir insanla çok güzel bir başlangıç yapacaksınız. Burada sabreden derviş muradına erermiş mantığı da var aslında. Adımlarınızı çok net görüyorum falınızda. Sadece sabır edeceğiniz bir süreç var. Sonrasında da büyük bir kişiyle el sıkışıyorsunuz. Bu da sizin hayrınız olacak. O kişiyi atladığımda zaten önünüzde hiçbir engel kalmayacak. Ama bu dediğim gibi şöyle 5-6 ay kadar da vereceğiniz mücadeleler var arkadaşlar. Müthiş bir aydınlanma. Yani ben bana kalsa derim ki yani ne istiyorsun, ne diliyorsun? Olacak 6 ay sonra olacak işte yani. Hani bu olmaz deme, oluyor yani, öyle derdim. Hani böyle birisi karşımda olsaydı bu olacak yani. Takmışsınız zaten kafaya, kanca da üstünde duruyor. Şimdi aile konularında bugün neler var derseniz, şimdi burada biraz karışmış. Şimdi eşler ya da sevgililer arasında bir kopamama, uzlaşamama, hani hem anlaşamıyorsunuz hem kopamıyorsunuz görselleri var. Burada yakın zamanda bir kayıp yaşanmış. Bu kayıba istinaden de aslında biraz daha birbirinizden böyle farklı yönlere bakar olmuşsunuz. Burada bu kayıp Bir kişi kaybı gibi görünüyor arkadaşlar. Yani bir vefat çok kelimesini kullanmak istemem ama bir vefat görselleri de var aslında. Burada eş ya da sevgililer biraz daha farklı yönlere, farklı kişilerle birlikte hani bir süreç atlatmaya çalışmışlar. Burada biraz kendinizi tek başınıza hissediyorsunuz ve bu durumdan da biraz kırgınsınız aslında. İşte önümüzdeki süreçte karşınızda eşiniz diz çökmüş, boyun eğmiş görünüyor. Bir hani bugüne kadar yapmış olduğu bazı hatalar var ki boyun eğiyor. Hatasını kabul etmesi de aslında erdemlik ama hemen altında da bir silah var. Gizliden gizliye de aslında sizinle alakalı kendini tehdit altında hissediyor, güvenmiyor demek oluyor. Yani ne olduğunu bilmiyorum şimdi. Gördüklerimi anlatmaya çalışıyorum. Siz bunu hayatınıza yansıtın ama burada karşınızdaki kişi hem boyun eğiyor hem de sizi tehdit olarak görüyor. Bu ne anlama gelebilir diye düşünüyorum. Yani size güveniyormuş gibi yapıp güvenmiyor belki de. Ve böyle bir süreci siz bu kişiyi önünüze almış ilerliyor olarak görünüyorsunuz. Ama önümüzdeki nasıl diyeyim 45 günden sonra bu sakinlik, bu durağanlık bir karışıklığa sebebiyet verecek. Buradaki bu karışıklıkta sizin kafanız çok büyümüş çıkıyor. Kafanızın içinde 50 tane düşünce, söyleyemediğiniz sözler, konuşamadığınız kelimeler, sanki bir süreç geçecek önünüzde 45 gün kadar. Burada hep gördüklerinizi içinize atacaksınız. Huzur kaçmasın dersiniz, atarsınız. Hadi kırmayayım dersiniz, atarsınız. Ama burada hani sustum, sustum, sustum artık sonuna geldim diyeceğiniz bir gün var. Burada yalnız eşinizin yanında ya da aranızda bir kişi görünüyor. Şimdi bu kişilerin ikisi de size karşı geliyormuş gibi bir görsel var. Önünüzde durmuşlar. Sanki bir beklenti içindeler sizden. Ve siz kafanız biraz karışmış, dilimin ucunda artık kırmak istemiyorum der gibi biraz tehditkar bakacaksınız. Burada çok ilginçtir. Şimdi bu tartışma ya da bu karışıklık halini yaşıyorsunuz. Sonra gene konuşmalar, huysuzluklar, ayrı yönlere bakma yaşanıyor. Akabinde bir ay sonra eşiniz gene önünüzde diz çöküyor. Ve burada yanınızda bir kişi var. Sanki böyle kafanızı tutmuş, yeter artık ona bakma, bu tarafa bak der gibi de kafanızı çevirecek. Haydi bakalım koyun hayatlarınıza arkadaşlar bunu. Niye durup durup önünüzde eğiliyor eşiniz? Hem dikleniyor hem eğiliyor. Niye acaba yani? Bir de bu ara dedim ya iki kişi karşınızda. Bu para konusu da olabilir aranızda giren aslında. Buradaki aradaki kişi hem bir insan silüetinde görünüyor hem de bir para silüetinde görünüyor. Sizin kafanıza taktığınız bir kişi ya da bir konu bu. Burada dediğim gibi eşiniz size karşınızda dik duracak. Alacaksınız önüne toz toprak duman. Ondan sonra arkanızdan sanki böyle sırtınızdan sizi tutmuş gene arkanızdan eğiliyor. Hani affet der gibi ama burada yanınızda bir kişi var. Tüm bedeninizi sanki kavramış dön bu tarafa der gibi çıkıyor.
Ve bu kişi de sizi bayağı iyi bir noktaya götürmeye çalışan, iyiliğinizi isteyen bir kişi. Ki o güne kadar karışmamış bu konuları olacak ki o gün geldiğinde artık diyecek ki yeter. Dön bu tarafa, hayatını devam et. Burada devamlı alacağınız güzel haberlerden çok olumlu düşünceleriniz var aslında. Olanı düzgün görmeye çalışacaksınız. Olanı iyi görmeye çalışacaksınız. İyi niyet var burada biraz. Ve bu iyi niyetiniz aslında zannedersem süreç içerisinde kullanılıyor. Burada yanınızdaki kişi de size elinden gelen tüm desteği gösterecek. Sanki böyle bir samsaranın içine gireceksiniz arkadaşlar. Burada şey var aslında, sözünüzü gene toparlayalım falımızı. Dönüp dolaşıp dönüp dolaşıp aynı yere geliyorsunuz ilişkilerde. Bugünkü konu bu. Ayrılmak istersiniz, ayrılamazsınız, kopamazsınız. İşte bu konuyu çözmemiz lazım dersiniz, beklersiniz, gelir. Aynı yerden yeniden başlar konu, gene döner dolaşır aynı yere gelir. Hani bir samsaranın içerisinde döne dolana döne dolana aynı konuları yaşayacağınız görünüyor bugünkü falımızda aslında. Burada bir kişi size yardımcı olmaya çalışacak, önünüzü açmaya çalışacak ama siz biraz dik başlısınız. Gene de kopamıyorsunuz. Nasıl bir bağlılıksa bu, dönüp dönüp o sizi af dileyen kişiye doğru yönelmiş, elinizi uzatıyor olarak çıkıyorsunuz. Her türlü affediyorsunuz aslında, yani sözünüzü bu. Son olarak söyleyebileceğim burada, aslında kopmaya da çalışacaksınız bu son sizi çeviren kişiden sonra, ama bu sefer de o sizi öyle bir yakalamış ki bırakmıyor. Aranızda bir evrak meselesi de olacak, bir mal meselesi de olacak. Bu da zaten bağlayıcı olacak. Yeni başlangıç istekleri olacak ve de. Yeniden başlayalım, bir şeyleri yeniden yoluna koyalım. Hatta o arada dualar ediyor hani yoluna girsin bazı şeyler diye. Karşınızdaki kişi biraz dengesiz ama yapacak bir şey yok. Bunu kabul etmişsiniz ve bağlı da görünüyorsunuz. Bir de bakalım buradan falınızda neler var. Şimdi bazen soruyorsunuz bana hani ilişki yok. Şimdi genelde fallarda ilişki çıkar. Yeni aşk görselleri nadir çıkar arkadaşlar. Gördüğüm zaman zaten söylüyorumdur. Beni her gün dinleyenler bilirler. Genelde iki insan vardır fallarda. Bu sizin eşinizdir, sevgilinizdir, annenizdir, babanızdır, kardeşinizdir. Ama didişirsiniz. Bu anlattıklarımın hepsini hayatınızda değer verdiğiniz, önemsediğiniz kişi olarak düşünebilirsiniz. Ama yeni aşk görselleri çok nadir çıkar dediğim gibi. Bu kolektifte aslında beni izleyenlerin evli ya da bekar olmasıyla da biraz alakalı. İş ve para konularında da mesela çalışmıyorum, iş zaten gene aynı şekilde yeni iş başlangıcı diye anlatmaya çalışıyorum. Ama genel olarak fallarda işi olan para ya da işiyle alakalı sorunlar çıkıyor. Bunları anlatmaya çalışıyorum. Şimdi işi olmayan bir kişinin falına bakmış olsam şurası bomboş olur. Ve o boşluk içerisinde şey ararım. Başlangıç görselleri var mı diye ararım.
Ama dediğim gibi yani kolektifte bu genel totalin ne istediği ve ne niyet ettiğiyle alakalı zannedersem. Çıkan falları size birebir anlatmaya çalışıyorum. Eğrisiyle, doğrusuyla, kötüsüyle, iyisiyle aslında. O yüzden de hani bazı şeyler çıkmadı mı çıkmıyor ne yazık ki. Ben de o yüzden atmadığım için de <laughs> bazen okuyor musun diyor soruyorlar çünkü. Atmadığım için gördüğümü söyleyip kenara çekiliyorum. Benim görevim bu diyorum bugünlük. Şimdi burada neler var? Bakın burada da gene göstereceğim. Beni izleye izleye fal bakmayı öğreteceğim size. <laughs> Şimdi bakın burada bir kişi şöyle öne doğru ilerliyor. Hemen arkasında bir kişi. Şimdi bu kişinin arkasından nasıl tutmuş? Görüyor musunuz burada bu kişi? Böyle ayaklarını sanki onun ayaklarından tutmuş, kaçamıyor. Kaçamıyorsunuz yani. Her türlü hanenize sizi çeken bir kişi var. Ayrılık düşünüyorsanız ayrılamazsınız. Başka sevdiğiniz varsa sevginize gidemezsiniz. Bu kişi kolay kolay sizi bırakacakmış gibi durmuyor. Şimdi buralarda da zaten nazar görselleri gene var arkadaşlar. Dediğim gibi bilen bilir. Bildiğiniz nazar dualarını okuyabilirsiniz. Enerjiniz için güzel şeyler düşünebilirsiniz. Biraz sıkışıp daralmış görseller var. Bundan dolayı da aslında kötü enerji, negatif enerji, nazar görselleri çıkıyor. Hep söylüyorum, böyle çıktığı zaman bir ada çayı tütsüsü, ada çayı tütsüsü yapacağım diyorum. Dolunay arkadaşlar, ada çayı tütsüsü yapın. Enerjiyi sıfırlayın bari evinizde. Kötü enerjilerin hepsi gitsin. Bak artık benim de yapmam lazım bunu. Bu videoyu çekip kalkıp yapacağım. Başka neler var? Para var bir batağın içinde yalnız. Bir para batağın içerisinde, yarısı çıkmış, yarısını görüyorsunuz, yarısı içeride ama. Biraz daha beklemeniz lazım. Ne kadar mesela diye bakalım. Şubat geçer. Mart gelir. Şubat geçer, Mart da geçer, Nisan da geçiyor. Mayıs. Mayıs ortaları arkadaşlar. Yani batık parayla alakalı diyebileceğim o. Ne yazık ki dediğim gibi keşke hemen gelse. Neyse iyi düşünelim, iyi olsun. Hemen gelir inşallah diyelim biz gene de. Hani falımızda da görünen bu. Bir de bir taşınma uzaklaşma görseli var ama çok yakın zamanda. Ya hanenizde bir şeyler yapacaksınız ya bir tadilat var. Hanenizle ilgili bir konuda bir konuşma yapacaksınız aslında. Hanede bir değişiklik. Belki ev sahibinizde, işte belki evinizde bir değişiklik ya da evleriniz var, evinizle alakalı. Böyle bir ev konuları çok yakın zamanda 10 güne kadar konuşulacak.
Sonuçları da biraz karışık. Yani orada bir tıkanıklık var. O tıkanıklığı çözmeye çalışacaksınız. Mücadele, mücadele görüyorsunuz değil mi? Fallarda da hep mücadele. Son bir nokta bakayım dedim ama. Evet sevgili dostlar, bugün falımız bu şekildeydi. Ben diyorum bazen her gün dizi gibi acaba ne çıkacak bugünkü fallarda diye böyle merakla açıyorum ben de. Beni dinlediğiniz, izlediğiniz, yorum yaptığınız için çok teşekkür ediyorum. Evlerinize de misafir ediyorsunuz. Hepinize gerçekten gönülden teşekkür ediyorum. Bir dahaki falda görüşmek üzere. Hoşça kalın.